Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere civciv yemi nasıl olur, civciv ne yer başlığı altında video çekmek üzere buradayım. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz yem. Yemin içerisinde neler var? İlk önce içeride buğdayımız var. İçinde mısır kırığı, yani ince mısırdan yapılmış mısır kırığımız var. Normal civciv yemi var. Ve buğday e, şeyi de kepeği de koyulabilir arkadaşlar. Şu an bunun içerisinde buğday kepeğimiz yok. Fakat alıp karıştırabilirsiniz. Bunun şeyi ne olur arkadaşlar? Hayvanlarınız her telden yem yemiş olur ve dengeli bir şekilde beslenmiş olurlar. Hayvanlarınız da bu nedenden dolayı gayet de sağlıklı olacaktırlar. Sizlere bu yem, bu yemi sizlere e, tavsiye ediyorum. İçerisinde artı olarak da unutmadan onu da söyleyeyim. E, civciv besi yemi de var. Yani geliştirme yemi de var içerisinde. Bunları da tüm çoğu yemcide bulabilirsiniz. Civciv geliştirme yemi derseniz verirler. Yumurta yemine benziyor ve küçükler. Zaten burada da görüyorsunuz. Şunlar civciv besi yemi arkadaşlar. Bunlardan da alıp bunların hepsini birbirine karıştırarak hayvanlara verirseniz eğer hem çok hızlı gelişecektirler ve büyüyecektirler ve de sağlıklı olacaktırlar. Hasta da olmazlar kolayla arkadaşlar. Eğer e, dedi e, tabi bunu şöyle de şunu da söyleyeyim. Bu yemi şimdi başta demedim. Bir buçuk aylık hayvanlarınıza, bir aylık ve bir buçuk aylık e, civcivlerinize vermenizi tavsiye ederim. Tabi zaten küçük civcivlere normal civciv yemi veriyorsunuz. Onu anlatmama gerek yok. Bir, bir ve bir buçuk aylık üzerinde o aylar içerisinde e, elinizde olan civcivlerinize bu yemden vermenizi tavsiye ederim. E, dediğim gibi gayet sağlıklı bir unsur ve yemek tarifi sizlere <laughs> verdim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.